Düzenli nane tüketiminin faydaları nelerdir? Homosistein kanda ölçülen bir amino asittir. Bu madde kan dokusunda yüksek olduğunda damarları tehdit ederek kalp hastalıklarına zemin hazırlar. Nanede bulunan B9 vitamini fazla homosisteini etkisiz hale getirerek damar dokumuzu korur. İçerisinde bulunan lignantlar ve antioksidanlar damarlardaki plak oluşumunun düşürülmesine yardımcı olurken sağlıklı bir kalbin teşvik edilmesi için çok önemli sorumluluklar alır. Özellikle sap kısmında bulunan bir bitki bileşiği olan antioksidan flavonoidler kardiyovasküler hastalıkların gelişimini azaltır. Bulundurduğu bakır, demir, potasyum ve fosfor gibi mineraller kan basıncının dengelenmesi için çok önemlidir. Damarlardaki stres ve basıncı azaltarak kan damarlarının sağlıklı işlev görebilmesine yardımcı olur. Kan akışının dengede kalması için olumlu faaliyetlerde bulunur. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi için bir tutam nane. Bu besin gıdaların sindirilmesine yardımcı olan çok iyi bir posa kaynağıdır. Yüksek diyet lifi içeriği ile bağırsak sağlığı için çok önemli olan yararlı bakterilerin büyümesini uyarır. Sap kısmında bulunan bitki bileşikleri sayesinde de gastrit gibi mide problemleri ana sebeplerinden biri olan Helicobacter pylori isimli maddenin nötralize edilmesine yardımcı olur. Mide iç duvarını korur ve oluşan asit dengesizliklerini önler. Bağırsak ile mide arasındaki tüm sindirim fonksiyonlarını kontrol ederek sindirimi rahatlatır. Şişkinlik gibi negatif sindirim problemlerini en aza indirir. Öte yandan nane, kandaki şeker miktarını dengelemek ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol etmek gibi önemli işlevleri olan mineraller bakımından çok zengindir. Bu besinin kan şekerini düşürücü etkisi kısmen bitki bileşiği olan klorik asitten gelir. Özellikle kan şekeri dengesizliklerine sahip olan kişilerde öğünlerden alınan karbonhidratlardan ortaya çıkan glikoz parçacıkları vücuttaki protein maddelerine uygun olmayan bağlar oluşturur ve onları kullanılmaz bir hale getirir. Bu işlem sağlık dünyasında glikasyon olarak adlandırılır. Nane içerisindeki bileşikler sayesinde glikasyon oluşum riskini düşürür. Kan şekeri dalgalanmalarına karşı olumlu etkiler sunar. Bununla birlikte içerisindeki posa tüketildiği anda midede şişerek sindirim sürecini uzatır. Bulundurduğu yüksek potasyum ve fosfor şeker hastalığının önlenebilmesi için oldukça önemlidir. Bu maddeler glikoz toleransına sebep olan proteinlerin ayrıştırılmasında etkilidir. Bağırsaktaki şeker emilimini azaltarak kan şekerinin aniden yükselmesine engel olurlar. Hem kan şekerine hem de sindirim sistemine yaptığı katkılar ile yemeklerin yanında tüketildiğinde kilo kontrolünü kolaylaştırır. Yağ kaybını teşvik eden yüksek miktarda sağlıklı posa içeren bu bitki tokluk süresini uzatarak gereksiz kalori alımını engeller. Bulundurduğu C vitamini vücutta bulunan Yağ dokusunun enerji sisteminde kullanılmasını teşvik eder. Ayrıca kas ve deri dokusu arasında bulunan fazla su ve ödemin dışarıya atılmasını sağlar. Böylece sizi çok daha fit bir hale getirir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için nane, bilişsel sağlığımız için hayati bir rol üstlenen çinko ve B6 vitamini nanenin içerisinde oldukça zengin miktarlarda bulunur. Sinir sistemi faaliyetleri için oldukça önemli olan magnezyum bakımından da zengindir. Bu besinler beyne giden elektrik sinyallerinin verimliliğini arttırır. Sinir sisteminin kaliteli bir şekilde çalışmasını sağlayan miyelinin oluşumu için de gerekli vitaminlerdir. Ayrıca sinir sisteminin sağlıklı bir şekilde işlev görebilmesi için serotonin, epinefrin ve melatonin gibi hormonlar en başta manganez, magnezyum ve potasyum olmak üzere diğer bileşiklerin yardımıyla oluşmaktadır. Bu bileşikleri kalorisiz almanın en kolay yolu ise nane tüketimidir. Ayrıca potasyumun ilave bir faydası daha vardır. Sağlıklı bir duygu durumunun oluşmasını sağlar ve günümüzde potasyum ruh sağlığına yönelik terapilerde önemli bir rol oynamaktadır. Hastalıklara karşı bir tutam nane. Düzenli olarak nane tüketmek vücudumuza yüksek miktarda koruyucu madde ve antioksidan almanın en kolay yollarından biridir. Bu bileşikler bağışıklık hücrelerini aktive ederek vücudun bakteri temelli hastalıklara karşı savaşmasına yardımcı olur. Nanenin özellikle sap kısımları iltihap önleyici etkileriyle boğazı yumuşatır. Kuru öksürüğü giderir, solunum yollarını rahatlatır. C vitamini ve posa içeriği ile yüksek ateş dönemlerinde oluşan dehidrasyonun önlenmesine yardımcı olur. Grip, soğuk algınlığı ve nezle gibi dönemlerde nane limon çayı tüketilmesi tavsiye edilir. Bununla birlikte içerisindeki yüksek C vitamini vücudun bağışıklık sistemini koruyan antikorların oluşması için oldukça önemli olan beyaz kan hücresi aktivitasyonunu destekler. Bu da bakterilere karşı güçlü bir savunma duvarı oluşturur. Öte yandan bulundurduğu kalsiyum ile kemik yapısı için oldukça yararlı olan nane, magnezyum ve potasyum ile de vücuttaki kalsiyumun çok daha kaliteli bir şekilde emilmesine yardımcı olur. Yeterli kalsiyum alımı kas kasılmalarını oluşturur, kemik sağlığını korur ve vücut dokularının dinlenmelerine olanak verir. Bununla birlikte potasyum kas ağrılarını önler, kas gerginliğini azaltır ve kasların gücünün arttırılmasına yardımcı olur. Bulundurduğu selenyum, eklem ve bağ dokusunu kuvvetlendirir. Bu da gün içerisinde kas ve kemik dokumuza daha az yük binmesini sağlar. Uzun dönemde tüm fizyolojik sağlığımızı geliştirir. Kansere karşı bir tutam nane, içerisindeki flavonoidler ve kumarin maddesi C vitamini ile işbirliği yaparak kanserli hücrelerden korunmamızı sağlar. Vücuttaki enzim aktivitasyonunu yükselterek zararlı kimyasal maddelerin zararsız hale gelmesi için çalışır. Öte yandan bulundurduğu selenyum ve fosfor kanser önleyici maddelerdir. Özellikle karaciğer ve prostat kanseri riskinin azaltılmasına yardımcı olurlar. Bulundurduğu Antioksidan maddeler kanser oluşumundan sorumlu olan hücresel stres ile savaşarak uzun dönemde tüm organ ve dokularımızı koruma altına alır. Bununla birlikte nane tüketimi deri kalitesini arttırır. Bu yetenekler özellikle karaciğer üzerindeki olumlu etkilerinden gelmektedir. Karaciğerin sağlıklı işlev görebilmesi cilt kalitemiz için oldukça önemlidir. Nanenin içerisinde bulundurduğu bileşikler cilt kuruluğunu giderir ve cildi nemlendirir. Antioksidanlar ile cildi besleyerek kaliteli bir cilt yapısının oluşmasını sağlar. İçerisinde bulundurduğu A vitamini cilt sağlığı için çok faydalıdır. Bu vitamin cilde zarar veren kirlilik, güneş ışınları ve kötü beslenme gibi birçok nedenden oluşan patojenleri etkisiz hale getirir. Sap kısmında bulunan bitki bileşikleri ise vücuttaki kolajen üretiminin arttırılmasına yardımcı olur. Bu da ölü deri katmanının çok daha kaliteli ve hızlı bir şekilde yenilenmesine fayda sağlar. Daha sağlıklı bir göz dokusu için nane. Nane içerisinde bulundurduğu karotenoidler ile gözde oluşan retina dejenerasyonu riskini azaltarak göz dokumuzu korur. Uzun dönemde gözde oluşan hastalıklara yakalanma riskinin engellenmesi için önemli faaliyetlerde bulunur. Ayrıca vücuda alındığında A vitaminine dönüşen beta-karoten nanenin içerisinde yüksek miktarlarda bulunur. Bu madde C vitamini ile birlikte çalışarak görüş kalitemizi arttırır. Ayrıca bu bileşikler sağlıklı saçların uzamasını teşvik eder. Saçların esnekliğini arttırırken aynı zamanda saçları nemlendirir. İçerisindeki bitki bileşikleri saç tellerinin çok daha güçlü bir hale gelmesi için çalışır. Öte yandan diş ve diş eti hastalıklarına karşı koruyucu bir kalkan oluşturur. Ağız kokusunu giderir ve uzun dönemde diş çevresinde oluşan bakteri birikimini engeller. Bununla birlikte nanenin içerisindeki yüksek demir vücut dokularımıza daha rahat oksijen taşınmasını destekler. İçerisindeki flavonoidler vücutta oluşan bakteri, toksin ve iltihapların tedavisine yardımcı olur. Peki bu kadar faydalı olan bir besin herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Öncelikle nanenin içerisindeki lif bağırsak sistemimiz için olumlu faaliyetler gösterse de çok fazla ve aşırı miktarlarda tüketildiğinde sindirim yolunu gereğinden fazla meşgul ederek belirli sorunlar yaratabilir. Özellikle nane suyuyla hazırlanan tariflerin tüketim miktarının doğru ayarlanması çok önemlidir. Tek başına çiğ olarak tüketilmesi zor olan nane mikserden geçirilir ve sıvı bir yapıya kavuşur. Bu karışımın içerisine maydanoz ve limon eklenince tüm sindirim yolunu temizleyici faaliyetlerde bulunur. Ama dikkat edilmelidir. Bu karışım bilinçsiz kullanılırsa bağırsak, mide ve sindirim kanalını gereğinden fazla çalıştırarak sindirim faaliyetlerini negatif yönde etkileyebilir. Bununla birlikte hali hazırda alternatif da nane, maydanoz ve biberiye gibi besinler ilaç yapımında kullanılır. Bu neden ile belirli ilaçlarla etkileşime girme potansiyeli bulunur. Eğer düzenli ilaç kullanıyorsanız bu gibi güçlü bileşikleri beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın.
Peki nane ne kadar tüketilmeli? 4 mevsim düzenli aralıklar ile nane tüketimi oldukça önemlidir. Naneden yeterince yararlanabilmek için çiğ olarak tüketmek daha faydalı olacaktır. Kurutulmuş nane ve ısıya maruz bırakılmış nane vitamin içeriğini kaybeder. Bu neden ile çiğ olarak tüketilmesi en faydalı tüketim şeklidir. Her sabah kahvaltınızda bir tutam nane tüketmek sağlık seviyenizi yükseltecektir. Siz de bu bilgiler ışığında beslenme programınıza naneyi ekleyip faydalarından uzun vadede yararlanabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.